Herkese yeniden merhaba, izellife kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir video çekeceğim sizler için. Ne videosu olacak bu? Elimizdeki rujları acaba far olarak kullanabilir miyiz? Öncelikle söyleyeyim, ben bunu daha önce hiç denemedim. Ee, birden böyle aklıma geldi, acaba olur mu vesaire. Daha önce de birkaç videoda görmüştüm YouTube'da yine. Birkaç kişi yapmış ama kim yaptı hatırlamıyorum. O yüzden ben de bugün bunu denemek istedim. Acaba rujları far gibi kullanabilir miyiz? Dağıtması nasıl olacak? Rengi nasıl olacak? Hep beraber bunu deneyeceğiz. Öncelikle ben çok heyecanlıyım. Onun dışında söyleyeceğim, ee, göz makyajı yapacağımız için burada, yani rujları deneyeceğimiz için ben ten makyajımı yaptım. Hemen şöyle. Bu arada saçlarım beni bugün çok sıkıntıya sokuyor. Saçlarımı örmüştüm duştan sonra. E, açtım. Yani o halde video çekemezdim. Açtım şu anda ve bayağı bir kabarık durumdalar. Ne yapsam, nereye koysam bir türlü gözüme güzel. Neyse, saçları daha fazla takılmadan artık olduğu kadar hemen videomuza geçelim. Öncelikle ben kullanacağım rujları şöyle çıkardım. Bu rujların arasında e, Flormar var, Pastel var, Golden Rose var, M A C var, Rimmel London. Kısacası birçok ruj var şu an elimde. İnanın hangisiyle başlayacağımı, nasıl yapacağımı hiçbir fikrim yok. Bu video olabilir, yani olabilir derken düşürüyordum. Olabilir derken güzel bir sonuç da alabiliriz bu videodan ama yok ya, rujla makyaj yap, e, rujla göz makyajı yapmak bize göre değil de diyebiliriz. Bakalım sonuç ne olacak? O zaman daha fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Şimdi ilk olarak bir baz oluşturmak için e, nude tonlarda iki ruj kullanacağım ben. Bakalım deneyelim, olacak mı olmayacak mı? Maybelline'in bir ruju var elimde. E, M üç yüz dört numaralı bu satenler, pardon matlardan, mat rujlarından Golden Rose'un. Golden Rose değil, kafa gitti. Maybelline'in e, mat rujlarından üç yüz dört numaralı rengi var elimde. En açık ton bu. Ben çok fazla açık, çok fazla nude e, ruj kullanan birisi değilim. Daha doğrusu ten rengine çok yakın tonları kullanabilen birisi değilim. Onun dışında da M A C'ten e, Kinda Sexy var elimde. Bu da mat bir ruj. Şimdi bunlardan ben gözüme birazcık böyle baz gibi e, temel rengi oturtmak için bunları kullanacağım. Bakalım nasıl kullanacağım. Şimdi düşünüyorum nasıl uygulasam. Elimle mi uygulasam yoksa bir far fırçasıyla mı uygulasam? Birazcık bu temiz bir far fırçası var elimde. Şu Maybelline'in e, mat üç yüz dört numaralı rujundan birazcık far fırçamın ucunu alıyorum. Ve gözüme uygulamaya başlayacağım. Hazır mısınız? Ben çok heyecanlıyım gerçekten. Yani şu anda bütün makyaj mahvolabilir ama çok güzel bir sonuçla da karşılaşabiliriz. Şu an için bence dağıtması bayağı bir iyi duruyor aslında.
Bu arada şuradaki sivilcemi görüyor musunuz? Videoya başlamadan önce maalesef ben onu yoldum. Ee, üstüne fondöten de sürünce değişik bir görüntü aldı. Şu an için aslında ben ee, kötü bulmadım. Size de şöyle yakından gösterebilirim birazcık. Aynı şeyi diğer gözüm için de uygulayacağım. Bence taban için ee, bir baz oluşturmak için bu güzel oldu diye düşünüyorum ben. Bunu bir kenara ayırıyorum. Daha sonra birazcık M A C'ten alacağım. Bu e, biraz böyle kahve alt tonlu da ama yine de elimdeki en açık rujlardan biri olduğu için bunu da deneyeceğim. Yine fırçamın ucuna birazcık alıyorum. Ve tüm göz kapağımı yani sanki ilk Maybelline'i uyguladığımda yani ondan aldığım renk şu anda sanki. Bundan bir pek renk alamadım. Yine birazcık bir dağıtmaya çalışayım ben bunu. Şu an aslında böyle hoş, hafif böyle pembemsi, e, nude tonlara yakın bir göz kapağı elde etmiş olduk. Aslına bakarsanız günlük olarak e, böyle bahar aylarında, yaz aylarında özellikle ağır makyaj yapmak istemediğimizde sadece bunu bu şekilde bırakıp üstüne bol bir rimel ya da eyeliner ve rimelle beraber tamamlayarak aslında bunu böyle kullanabiliriz. O zaman ilk vardığımız sonuçlardan birisi bence. M A C için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Beklediğim rengi ve performansı vermedi. Ama Maybelline'in mat rujlarından e, bu tonlardaki bir ruju, nude tonlardaki bir ruju demek ki tam olarak böyle göz kapağımıza yayarak tek bir renk, tek bir far anlamında kullanabileceğimizi düşünüyorum. Hmm, e, şu Golden Rose'un e, ne bu? Mat rujlarından, Crayon serisinden matte lipstick var. Numarası on iki numaralı. Rengi bu kalem rujlardan. Bunu fırçamın ucuna pek alabileceğimi sanmıyorum. Çünkü bu oldukça katı bir yapıya sahip bir ruj. Ee, saçlarım yine oldukça katı bir yapıya sahip bir ruj. O yüzden direkt ben böyle gözümün üstüne bunu süreceğim. Bakalım bu ne olacak. Wow. Görüyor musunuz şu anda? Görebiliyor musunuz? Eğer böyle ilginç bir makyaj yapmak istiyorsam, yani siz de istiyor, isterseniz, denemek isterseniz farklı bir makyaj olsun, yaz makyajı olsun, böyle konsept bir makyaj olsun.
Bence bu seriden elinizde varsa bunu böyle eyeliner gibi bile sürebilirsiniz. Şu an bunu aşırı sevdim. Bakar mısınız? Ben daha önce hiç renkli eyeliner kullanmadım. Evet, bir eyeliner için fazla kalın ama bence çok hoş duruyor şu anda. Ben renkli eyeliner kullananlar var mı aranızda bilmiyorum. Ben siyah dışında, hatta normal zaten günlük hayatımda da çok fazla eyeliner kullanan birisi değilim. Genelde şöyle ucuna köşeye kuyruk yapmayı seviyorum. Ama gerçekten çok, yani bunun üstüne bolca bir rimel sürüp ben böyle bahar aylarında, yaz aylarında çok rahat dışarı çıkarım. Ha, kış aylarında pek bunu yapacağımı sanmıyorum ama özellikle böyle tatil yerlerinde vesaire şu mat ruju alırım. Bütün göz kapağımda sürerim. Üstüne de bunu sürer. Bol siyah rimel. Bence okey. Bence bilmiyorum, ben çok beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi şöyle bir şey. Eğer diğer rujlarımı denemiş olsaydım bunu bu şekilde eyeliner olarak bırakır, E, hiç dağıtmazdım ve üstüne direkt rimel uygulardım. Ama keşke buna ikinci sırada başlamış olmasaydım. Mecburen şu an bunu dağıtacağım çünkü denemek istediğim başka rujlar da var üstüne. Ee, en son artık böyle fazla olmazsa eğer göz kapağımdaki ürün miktarı ve bozulmazsa bu e, far görünümü, onu tekrar üstüne eyeliner olarak çekebilirim. Ama gerçekten böyle kalmasını isterdim. Tekrar fırçamı alıyorum ve bunu dağıtıyorum. Aynısını diğer gözüm için de yapacağım. Hemen yapıyorum ve geliyorum. Hangisini deneyelim? Sanki bunu dağıtmak bana daha kolay gelecekmiş gibi geliyor. Birazcık bundan başlayalım bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Fırçamın ucuna alıyorum. Bu bayağı bir renk verdi. Şöyle göstereceğim. Korkuyorum şu an bundan. Ee, aslında şu anda kırmızılıktan ziyade böyle daha fuşya pembe rengine alıyorum. Neyse, bunu da bir dağıtalım bakalım. Bunu tüm göz kapağıma dağıtmayacağım. Ortadan dışarıya doğru dağıtacağım. Bu şu an buralara taşması problem değil. En son bunları toparlayacağız. Bundan çok memnun değilim. Dağıtmasından da memnun değilim. Bakın şuralarda böyle açıklıklar kaldı. Ama ben bu Flormar'ın bu serisini böyle zor durumda kalsam ya da elimde olmayan bir renk kullanmak istiyorsam kesinlikle kullanmam. Çünkü memnun değilim, mutlu değilim. Şöyle temiz. Ve ve ve.
Rimmel London'dan birazcık deneyelim. Ee, bu da ilk kullandığımız M A C'e göre, Maybelline'e göre ve Golden Rose'a göre birazcık daha yağlı bir mat ruj. O yüzden Flormar'da aldığımız sonucu alabiliriz. O yüzden öyle bir şey olacak diye açıkçası biraz korkuyorum. Neredeyse hiç renk vermedi. Mm-mm. Renk alamıyorum. Ama yine de bir tık oraya bunu yaptım diye ben fark etmiyor dahi olsam. Ee, diğer gözüme de yapacağım. Ayrı bir durum olmasın diye. Fark olmasın diye. Yok. Bundan renk alamadım Rimmel London'ın. Bu serinin adı neydi? Kate Moss muydu? Aynen, Kate serisi. Bu da gitti. Ben son olarak pastel deneyeceğim. Ee, bundan çok çok az uygulayacağım. Çünkü e, çok kalıcı bir ruj olduğu için tam olarak dağıtamamaktan korkuyorum açıkçası. O yüzden böyle bir tık daha koyulaştırmak için, bir tık daha bordolaştırmak için bunu da kullanacağım. Bakalım eğer bu da okeyse son böyle düzeltmeleri yapacağım. Dağıtma ve kenarları. Ve aklım bunda kaldığı için bunu eyeliner gibi uygulayacağım. Ve üstüne rimel süreceğim. Bakalım ne olacak. Ben hemen hızlı hızlı son olarak şunu da bir uygulayayım. Ve bu Golden Rose'un ee, mat rujunu böyle kalın bir eyeliner uygularmış gibi üst kirpik diplerime uygulayacağım. Bunu da uyguladım. Çok hafif ee, şu kirpik diplerimin uçlarına eyeliner geçeceğim. Çok çok hafif. Belirli belirsiz. Bu kadar. Sadece orayı birazcık belirginleştirmek için. Son olarak ne yapacağım? Rimelimi süreceğim. Şu kenarlarını e, concealer'la düzelteceğim ve geleceğim. Bakalım sonucu beğenecek miyiz beraber? O zaman ben hemen halledip geliyorum. Ve evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. E, makyajın bitmiş hali bu şekilde. Aslında ben aldığım sonuçtan bayağı bir memnunum. E, son olarak neyi nasıl yaptık, hangi ürünleri kullandık onu göstermek istiyorum ve kendi düşüncelerimi belirteceğim. E, öncelikle zaten ben normal makyajımı yapmıştım. Sadece göz makyajımı yapmamıştım. İlk olarak böyle bir taban hazırlamak için nude tonlarla M A C Kinda Sexy ile e, Maybelline'in mat rujlarından üç yüz dört numaralı, M üç yüz dört numaralı renklerini kullanmıştık. Dediğim gibi ben Maybelline'in dağıtımısını ve verdiği tonu daha çok sevmiştim.
Bu Golden Rose'un mat sticklerinden. Ee, bunun numarası neydi? on iki numaralı rengiydi. <clears throat> Sesim için özür dilerim bu arada. on iki numaralı rengiydi. Bunu böyle üstüne ince bir eyeliner gibi uygulamıştık. Hatta ben size dedim ki yaza ve bahar aylarına, özellikle böyle tatile gittiğimiz zamanlarda çok çok güzel olur. Daha önce hiç renkli bir eyeliner kullanmadım. Ama neden olmasın? Ee, üstüne de bol siyah rimelle bence çok güzel bir görüntü elde edilmiş oluyor. Yani size şunu söyleyebilirim. Şu üç ton, hatta M A C'i çıkartıyorum. Maybelline'in şu rujunu e, far olarak kullanıp üstüne de e, eyeliner gibi Golden Rose'un on iki numaralı mat rujunu kullanıp bol rimelle böyle çok çok güzel bir yaz makyajı, çok çok güzel bir e, tatil makyajı, sahil makyajı yapılabilir. Tabii bu e, korona yüzünden umarım en kısa zamanda normal hayatımıza döneriz. Ne zaman tekrar eski özgürlüğümüze kavuşabiliriz bilmiyorum. Ama yani bu bence çok çok güzel olur diye düşünüyorum. Normal zamanda benim kullanabileceğim bir şey. E, Rimmel London'ın mat rujunu kullanmıştım. Fakat bu da pek renk vermemişti. Yani renk verseydi olabilirdi. Yani o zaman yorum yapabilirim ama renk vermediği için bunu da kullanabilecek durumda değiliz bu seriyi. Pastelin rujları ee, bundan çok çok az uyguladım. Çünkü çok kalıcı bir ruj olduğu için. Ve evet koyulaştırdı bir tık ama istediğim ım, bordolu alamadım. Yani olsa da olur, olmasa da olur. Daha sonra hepsini dağıttıktan sonra dediğim gibi tekrar bunu ben eyeliner gibi ince bir çizgi olarak geçtim. Fakat şöyle bir şey oldu. İlk denediğimde çok açık bir rujun üstüne denediğim için çok belirginken, çok daha iyi dururken e, far rengi koyulaştıktan sonra, rujların renkleri koyulaştıktan sonra bu çok e, böyle belli olmadı açıkçası. Yani şu an var ama ben çok böyle net olarak göremiyorum. Yani çok dikkatli ya da yakından bakılması lazım. Muhtemelen siz de şu anda bunu göremiyorsunuz göz üstümde. Son olarak bunu uyguladım ve arkasından hafif şu kirpik diplerime, tam gözümün sonuna doğru eyeliner ve rimel uyguladım. Sonuç olarak makyajımızın bitmiş hali bu şekilde. Aslında ben şu an bayağı iyi görüyorum yani aynada. Hani beğendiğimi söyleyebilirim. Evet, böyle gündüz için birazcık fazla olabilir ya da bir şehir hayatı için de fazla gibi görünebilir. Ama bence kullanılır. Yani ben bu şekilde dışarı çıkar mıyım? Evet, çıkarım. Sizler ne düşünüyorsunuz? Güzel bir video mu oldu? Eğlenceli bir video mu oldu? Bu tarz e, başka makyaj ürünlerini farklı yerlerde kullanmakla ilgili videolar çekmemi ister misiniz? Aşağıya yorum olarak bırakırsanız çok mutlu olurum. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.